Arkadaşlar Mami nerede? Ay Mami. Mami yok. Lan yo. Mami'nin uzaktan sesleri geliyor. Arkadaşlar. Sesi geliyor. Biraz biraz da yakından yakından da geliyor ya. Arkadaşlar burada yeşil. <laughs> Dhe di Horsi... Arkadaşlar şurada bir tane et vardı. Onu aldım yiyorum şimdi. <laughs> o kadar, garip garip sesler geliyor uzaktan. Hey, al. <laughs> Mamul on görsün sesi geliyor. O da etiyor. Hmm. Ne var? Hmm hmm. tonu çok güzel. Tamam.

çok pisli yok. <laughs> hiç siyası şey yok gibi, hiç kası yok gibiydin. Ellerin kokulu biraz karıncaya benziyordun. Biraz da önce. Saçım bariydi. <laughs> Hatta saçın pembe renkte. <laughs> Hayır pembe de. Kisimiz arkadaşını yaslayınca. Nasıl ya o iyi bir yüzde? Hocam hocam onu kötü yaparsa büyüyorsa. Ne yapmasın? Sen ben ağzım adamı yiyecek. Hiçbir oyunda etme. yerinde dur. Şimdi <laughs> benim <laughs> evde. Yoksa bıçaktayım. Arkadaşlar şimdi şey bıçakla bunu seçin like atın abone olun bildirimleri açın. Arkadaşlar bu arada burayı nasıl yapacağız? Bilenler yorumlara yazsın. <laughs> hadi bay bay. Mami sağ <laughs> ol. Hayır yazsak hadi bay bay. <laughs>